Evet, D L S'deyiz. Kadroya Nordin yerine Valentin girdi tekrar. Valentin top kapması yirmi yirmi beş falan daha iyi. Ondan Nordin yerine aldım. Nordin'in galiba hızı falan daha fazla bir tık ama olsun. Ama adam benim kalecim var la adamda. Tam göremedim. Ben onu sikim ya. Oh. Ya dedim ki tam salak geri zekalı şut atmadı, orta attı. Ben de diyecektim, adam gol attı. Geç. Dakika bir gol bir. Bizim işimiz ya bu iş. Bizden sorulur. Samardzic İtalya'da oynayan bir tane amına koyayım on numara. Tamari'yi sen nasıl geçiyorsun abi? Ha, anlamadım ya. Kaç koşuyor acaba? Üf, bana bir şeyler oluyor. Tamari koş. Abi Tamari çok kötü. Oo! Net kırmızı. Vermedi. Vermedi. Kırmızı vermedi. Orası çocuğunu görüyor musun? Bak, Tamari öldü amına koyayım. Bak, ha. Tamam, sarı verdi de kırmızı normaldir o yani. Tamari bayıldı amına koyayım. Adam hala sarı veriyor. Orospu çocuğu hakem. Bir saat önce bastım var ya pasa yani. <coughs> otuz kez bastıracaklar ya. Çok güzel, çok güzel keltoş. Vur abi, vur vur vur, hiç şey bekletme. Derken. Ona basalım. Ona basalım. Ona basalım gitmesin. Ona basalım, tamam. Şöyle kanada dolu açalım. Dembele sen de o top. Tamar sen de olur. Sen de olur, sen de olur. Çok güzel. Ama abi sen yani. Adam full dikiyor ama. Mal gibi oynuyor ya. Her zaman diker, şimdi dikmedi kaleci. En dikmesi gereken yer dikti. Adam dibinde. Ben niye kanada atamıyorum? Yani işte kanat beke. Al artık. Otomatik mi alıyorum? Bazen alıyorum, bazen almıyorum. Bak harbi bir şey. Bak olacak işler değil bunlar. Şöyle bir hızlanarak. Yok abi adamı kadro ben anlam görmedim adamın kadroyu da. Gördüm mü ya da ya iyice beynim yandı amına. Ya burada bitirilme orospu çocuğu hakem, ananı sikerim sen şimdi ha. Abi tam atağa çıkacağız, şey atak bitiriyor ya. Hangi yapay zekayla mı yapıyorlar bunu? Ne sikimle yapıyorlar? Düzeltin şunu abi ya.
Pas vermeye çalıştım şeye de. Dembele miydi? Kimdi yukarıdaki adam? Biraz hızlı oldu, hiç ayarlamadan attım. Ya bari onu al amına. Koş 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 koş, yetişiriz ya. O kadar değil herhalde. Arda adamda orta fetişi var, orta. İlla kaleci al onu artık. İlla kaleciyle karşı karşıya kalacak yani. Oh, bu kez kaldı amına koyayım. Kendi gitti. E dediğimiz hiçbir şey tutmaz zaten de. Dembele al onu önüne. Dembele yar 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 yar. Onu yararsın de. O kadar da değil. O kadar da değil gol. Tamam. Güzel. Bir bir yaptık, sakin olalım. İki yolda, iki yolda, iki yolda. Bu adamı yenmemiz lazım. Hadi orospu çocuğu, hadi. Adam hata fena değil. İyi yani. Oyun görüşünü beğendim. Marka. Aman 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 sakın. At artık. Dembele yine aynı şekil. Ananı sik. Ya nasıl abi, nasıl amına koyayım? Önünde mi kalıyor kal. Yeme. Alayım offside'ımı seri, ikinci gol lazım. İkinci gol lazım. İkinci gol lazım. Dembele koş. Dembele. Bok gibi attık da Dembele koşmadı yani. Onu da söyleyeyim. Tamam biz de. Çok güzel. Al önüne. Al önüne golü atalım. Al önüne atalım. Adamsın. Dembele şov. Dembele şov var. Dembele şov var. İnanılmaz diğeri çevirdik bak. İnanılmaz. Süperiz sakiniz. Süperiz sakiniz. Takım ayaklandı. Oynuyoruz bu oyunu. üç gelir mi? Sürelim topu. Dembele'ye kimse yetişemez. Hop şöyle bir çalımla. Orospu ananı sikerim. Dembele'ye kayma. Zaten geçen sakatlandı. Amına koyayım, hep tüm maçları kaybettik. Açılmaya başla sen şimdi reis. Ananı sik. Bütün ortalar kafayla gol mü olacak? Bütün ortalar kafayla gol mü olacak? Bu amına o kodumun orospu çocuğu bu oyununda hepsi gol mü olacak böyle? Bir de izletiyor anasını bacısını siktiğim. Yapma, al onu, yapma yapma. Bas. Dondoyun. Ananı sikim. Ananı sikim, yemeyelim ananı sikim. Bitirdi ya. Bitirdi abi. Rezil rüsva saçma sapan bir şey oldu ya. Çok kötü oğlum goller adamın. Onun avradını sikeyim oyun. Ananı avradını sikeyim.